Merhaba, merhaba Gökhan. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Görüşmeyeli.
İyi abi. Güzel gidiyor. Çok şükür halimiz. Bir seçim üzerine bir seçim daha.
Evet.
Ee, <laughs> yani başka şeyler, ekonomi bilmem ne derken gidiyoruz yani.
Ya bu Mayıs ayı ne kadar uzun sürdü. Bitmez bir Mayıs ayıydı ve yani ne kadar olaylıydı, ne kadar yorucuydu. Ben Haziran'da gazi gibi, böyle kendim şey gibi yaşlanmış gibi hissettim. Yemin ederim bir ayda bir sene yaşlanıyoruz biz. Niye böyle? Ay kaç kere oy kullandık.
Ya.
Londra'ya git, şuraya git, buraya git. Bir de böyle seçime verdiğimiz o mesai, o şey, emek, o e, mental kapasite kaybı korkunç bir şey değil mi ya?
Ha, aynen, aynen yani aynen. Türkiye'de de çok yoruldu insanlar, yorgun.
Ay çok yorgunuz yani gerçekten çok yorgunuz artık.
Evet, yani herkes yorgun aslında günün sonunda.
Yani. Bir de bu görüşmeden önce seninle şeyi konuştuk.
Aa, kesinlikle.
Senin işte kurumda da bir sürü şeylerle uğraşıyorsun. Ben de üniversitede bizim bir sürü finansal sorunlarla uğraşıyoruz falan filan. Sonra da şey dedik yani her yerde bir çalkantı değil mi ya? Hiç böyle bir rahat edecek bir yer yok.
Aynen.
Sürekli bir kaos, bir şey.
Doğru.
Yani dünyanın her yerinde var bu.
Evet.
Ee, bak şey, bu savaş bitmiyor Rusya, Ukrayna. Barajı patlattılar kahrolasıcalar. Daha da kötü bir. Ee, öte tarafta Tayvan bomba gibi. Çin ne, ne zaman girse bir üçüncü Dünya Savaşı patlak verebilir falan diye diken üstünde herkes.
Tamam.
Ondan sonra Amerika e, geriliyor, dolar bazlı iş yapmıyor artık ülkeler. İran bile çıktı o şeyden. Ama şey bile, Suudi Arabistan bile artık İran, e, Rusya, Çin ekseninde yeni e, değerli madenlere dayalı para birimine geçtiler. E, bizim ne yapacağımız belli değil. Bizim Türkler, <laughs> Türk şimdi ya biz biz de bize bambaşka bir, yani biz hiçbir şeye uymuyoruz ya. Yani bak böyle gerçekten çok kötü bir seçim sonucuydu. Yani bu kadar haltı niye yedik yani? Değişim, umut bilmem ne böyle gaza geldi bilmem ne bir kitleler. Hiçbir nane oldu yok yani. Eski tas eski bir hamam dedik. Sonra birdenbire kabine değişti bilmem işte böyle e, alanına göre liyakate uygun nispeten isimler getirildi başa. E, daha önce kovdukları Mehmet Şimşek geldi.
Evet.
Yani bu saatten sonra hazine tam takır, Merkez Bankası tam takır, yani ne yapabilecek yani? <laughs> O Nebati oh çekiyor ya, o artık sen oraya her şeyi mahvetmiş, hadi bakalım diyor yani.
Evet.
Zaytung'da vardı ya hani e, <laughs> ortalığın içine etmişsiniz demeyip de diyor. Hakikaten e, profesyonelce devraldı görevi diyor. Hakikaten ne yapsın adam yani bu saatten sonra? Mehmet Şimşek'e bir şey, ama saygım var benim. Hani çünkü en azından ekonomiden anlıyor. Hani e, ve böyle ben olsam katiyen böyle bir görevi kabul etmezdim bu arada.
Hı hı.
Bu kadar korkunç bir enkaz, öyle bir enkaz devraldı ki ne yapsa insanüstü ne yapsa bir şey yapamaz yani. Yok işte Merkez Bankası'nın başına süper Türk kızı bilmem ne. Süper Türk, Türk kızı gelse ne yapacak Allah aşkına?
Evet.
Yani bu e, siyaset aynı mı? Aynı. E, baştakiler aynı mı? Aynı. E, demokrasiye geçiş oldu mu bizde? Yok, öyle bir şey de olmadı.
Evet.
E, yine te- tek adamlık sistemi devam ediyor mu? Ediyor. E, ne değişti? Yani böyle bir vitrinde hani dostlar alışverişte.
Makyaj biraz.
Ha? Biraz daha hani bir nispeten göreceli bir vitrin boyama yani. E, o da önemli gerçi.
Biraz öyle.
Çünkü biz her şeye ihtiyaç var bu saatten sonra yani.
E tabii canım. Aynen.
E, dolayısıyla
Ya biz halk seviyesinde bence siyasetin e, ekseni değişmeli. Yani öyle bir çok tarafgirlik var. Kimse doğru analiz yapamıyor. Herkes kendi cenahından kendine yontar bir analizle şey yaptığı için e, doğru sonuçlar üretemiyoruz yani.
evet, evet.
Doğru sonuçlar için yukarıyı da dürtemiyoruz.
Öyle öyle. Bir de yani sürekli iktidara kızmanın da alemi yok. Ben artık ondan geçtim.
Yok, yani öyle bir şey yok.
Ay, yemin ediyorum nefret ediyorum artık şu Kılıçdaroğlu'nu görmekten. Defolsun gitsin artık bu adam ya. Yemin ediyorum bıktım bu adamdan ben.
Evet.
Yani bildim bile de yirmi senedir ne istifa ediyor ne bir çekiliyor <laughs> demiş. Allah'ın belası ya, defolsun gitsin artık ya. Gerçekten yani. Ha, gerçekten görmek istemiyorum artık ben bu adamı. Ya bu şey gibi, simbiyosis gibi. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu aynı organizmanın iki parçası gibi. Yin yang gibi ya bunlar. Bir olmadan diğer birbirini besliyor yani.
Evet.
Bütün bu <laughs> sistem birbirini besliyor yani.
Evet.
Neyse dolar kurunu konuşalım. <laughs> Ne, ne der? Ee, kaç oldu dolar bugün? <laughs> Her saat değişiyor. Bugün baktım sabah başka, akşam öğleden sonra başka, saat başı değişiyor ya. Ne olacak?
Yani geçen seferki gibi bir kur hata oldu yani. Ee, hatta biz dolar endeksi bir ödeme yapıyoruz. Bugün arkadaşlar şey diyordu. İki gün önce maaş günümüzdü bizim.
Evet.
Ya e, geri yatırsak da siz bize şey yapsanız falan diye. Çünkü iki günde ne bileyim herkeste bir belli oranda bir kayıp yani yüzde on fark etti iki günün, değil mi?
Yüzde on mu? Değil mi?
İki günün toplamında yüzde onu buldu galiba.
Yüzde on. Yüzde on.
Tabii.
Şimdi bu ihracatçı falan ne yapsın? Ticaretle uğraşanlar ne yapsın?
İhracatçı bir, biraz nefes alacak.
Durmuş durumda.
Ya bu zamana kadar kur baskılandığı için aslında şimdi olması gereken yere gidiyor.
Evet.
İhracatçı için bu bir nevi avantajlı. Çünkü adam Türkiye'de belli ad, yani ham maddeyi zaten hani e, o da
Asıl ithalatçı düşünsün. İthalatçı <laughs> yani yandı yandı.
e tabii. Evet.
<laughs> Baksana Apple ürünlerine tekrar zam geldi. Zaten yeni zam gelmişti. Bir daha bir zam geldi.
Aynen ya.
Hepsi.
Evet ya. Aynen.
Ee, ne olacak bu işin sonu? <laughs> E, saat başı değişiyor kur, değil mi?
Yani
Kaç oldu? yirmi üç mü oldu dolar?
Yani yirmi üç küsuratı da var.
yirmi üç yirmi falan da en son.
Yani kaç?
Ama sabaha kadar o yirmi dördü bulur <laughs> bu hızla giderse.
Aynen öyle olması. Dolar kuru diyelim. Ee, yirmi üç yirmi iki abi. Aynen.
İşte bak, e, her dakika ilerliyor maşallah yani.
Doğru.
Hani bu diyordu ya Tony, Johnny, Benjamin <laughs> hepsi bir araya gelse. Diyordu ya Bahçeli'nin sözleri Allah'ım. Benjamin çok hızlı çıktı yani bu sefer. <laughs>
<chuckles> Yani hakikaten ya. Ee,
Pound yirmi dokuz oldu. otuz da yani.
değil mi?
<laughs>
Size şeyi hatırlıyorum abi. Ee, Taksim'de miydik? Şeydeydik. Ee, hangi otel, otelde şey oturmuştuk ya. Ee, o sıra yine muhabbet ediyorduk ya işte. Pound on lira yani falan. on lira, hani on liraydı ya.
on lirayı garipsiyorduk. Bak şimdi otuz oldu.
Yok, on lira falan ya nasıl böyle bir şey olabilir falan.
Nasıl olabilir diyorduk. Şaşırıyorduk değil mi? Yani artık hiçbir şeye şaşırmayacağız.
Ama bir de o zaman bu kadar bir de şeydi. Ya o zaman daha şeydi abi bu arada. Bu kadar zamlar falan bindirilmemişti.
Yok.
Şimdi mesela otuzla çarpıyorsunuz ama Türkiye'deki belli şeyler bile size de pahalı gelecek.
Evet.
Yani, hani otuzda bir pound çarpmasına rağmen hani, e, kurdan daha fazla artan şeyler olduğu için hani onunla çarptığınız döneme göre daha pahalı bile gelecek aslında.
Kesinlikle. Kesin. Kesinlikle. Ya, ya uç, coşmuş fiyatlar. Bir et bile yedi yüz elli falan olmuş ya. Yani deli misin? İnsanlar nasıl geçiniyor?
Evet. Evet.
Gerçekten.
Ya kıyma dört yüz lira işte.
Kıyma bile dört yüz. Düşün yani.
Aynen.
Ee, A'dan Z'ye her şeye her gün zam.
Aynen.
Ee, yani işte bunu halkımız istedi. <laughs>
Yani şimdi buraları göreceğimiz belliydi.
Belliydi daha. Bir de bunlar iyi günlerimiz. Daha beterin beteri gelecek ne yazık ki.
Ne bileyim, yaşayalım, görelim.
Aman dolarla mı maaş alıyorsun? Hadi Seda Sayan.
Dolarla maaş alıyorum vallahi. <laughs>
<laughs> Seda Sayan gibi.
Ama
Oo, kriz varmış. Ne krizi be? Kalkın oynayın hadi. <laughs> Diyor ya Seda Sayan.
aynen. Ya vallahi.
Ya boş ver ne krizi? Ya bize bir şey komaz kriz mi?
Ya yine Seda Sayan kafasında olmak iyi. Ya çünkü yok o var, bu var, yok siyaset şöyle bilmem.
Tabii canım. Hadi kalkın diyor, göbek atın, ne krizi diyor, ekonomik kriz mi varmış diyor, kaldırıyor bütün stüdyoyu oynatıyor.
Kardeşim.
<laughs> Artık bu moddayız artık.
Vallahi. Yani zihnen de o modda olmak bir yandan gerekiyor.
Hoş.
Çünkü şey ya sonuçta bir tane de hayatımız var. Öyle böyle işte devam ediyoruz yola yani.
Yani. Devam ediyoruz. Evet.
Ya çünkü şey de diyorum abi şimdi hani geçmişe dönüyorum. Yani mesela çocukluk zamanımız yani Türkiye'nin refah seviyesi daha düşüktü yani. Tamam mı bence?
Hı.
Ne bileyim işte yani P K K terörü hakikaten zirve zamanlarıydı. Ne bileyim faili meçhuller vardı. Yani şimdi baktığında hani ne bileyim abi o zaman ekonomik kriz vardı.
Evet.
İşte hatırlarsın Tansu Çiller kasa fırlatma.
Vardı, hep var.
Yani şimdi bir sürü şey de vardı yani hani böyle sanki şeyi böyle soluk alacağımız kısım da hep geçmişte de değil yani. Tamam daha belki iyi olan şeyler de vardı ama değildi.
Hiçbir zaman güllük gülistanlık bir ülke olmadık zaten.
Ha, özeti o. Şimdi de güllük, gelecek de güllük gülistanlık olmayacak. Ya hayatın aslında ta kendisi hem mücadele, hem iyi şeyler, hem kötü şeyler. Hani o yüzden hani kafada da biraz böyle şey de yapma.
Evet.
Yani yaşam abi, yani bir tane yaşam var. Dünya böyle bir şeyden geçmiş. Hani Harari bunu çok tekrar ediyor ya abi. Yani aslında baktığımızda yani şöyle yüz yıl ötesi, öteye gitsen hani tek adamlık bilmem ne diyoruz ya, direkt tek adamlık şeyi yani öyle. Astım kestim hani ne bileyim Avrupa'da krallıklar falan hani hakkın özgürlük öyle hiçbir şey yok. Esamesi okunmayan şeylerden hani.
Zaten yok. Evet.
Şimdi bu kadar teknoloji, imkan, bilgi yolu ama birçok şey de iyi ama tabii hem kıyas farkı hem de elbette ki daha iyisini arıyoruz elbette ama ya hayat ya ömür ya ömür de bir tane ya günün sonunda.
Evet. Evet, evet. Yani evet. Sedat.
Ya biraz yola, yola da devam etmek gerekiyor. Tamam hani okey ama ben hayatın kendisi gibi düşünüyorum açıkçası biraz.
Yani göbek atmaya devam, boş versen. <laughs> Kafaya takmaya devam.
Ya göbek de atacaksın, elbette ki düşüneceksin, mücadele de edeceksin, üzüleceksin de.
Ya bak TikTok'a hiç yavaşlıyor mu eğlenceler? Sana yolluyorum videoları şeyler. <laughs> Hiç her gün yeni şeyler.
Aynen.
Her...
Ya ben artık şeyi anlamıyorum bu arada. O Onur Sermik o üç dörtlü bilmem bir koalisyonu var ya onların.
<laughs> Evet.
Ne ma- manyaklar. Bir de yani hani bir şeyden sonra da yani ya niye izleniyor ki bu diyorum ama böyle hani yapmacık da geliyor bilmem ne böyle.
Ama izlet, izletiyorlar işte. Sürekli bir sürekli bir kakafoni.
Ya ne bileyim abi yani ya ya geyik yapılır da yani hani ne bileyim abi bu içi boşalıyor yani bir, bir, bir yandan da. Mesela işte Serdar Ortaç'ın şeyi var ya yani böyle işte oradaki şarkıyı böyle bir garip grup söylüyor. Serdar Ortaç ona şey diyor, lanet olsun bu şarkıyı yap, yapmasaydın.
Kafa dağıtıyorsun işte ama.
Ya ne bileyim ya bana da böyle biraz
İnsan zaten kafa dağıtmak istiyor zaten insanda.
ya evet de yani hani ne bileyim yani kafa dağıt ya bilmiyorum belki bizim nesil mesela ben şimdi şu muhabbet daha iyi geliyor. Yani tamam şey değil hani okey bazı şeyler hakikaten eğlendiriyor onu yadsımıyorum ama ya onların muhabbeti de böyle benim kafamı dağıtmıyor nedense onu söylüyorum özete.
Yani daha da yorar çünkü aynı ağızdan dördü birden <laughs> konuşuyor. Bir de şarkılar gidiyor aynı anda.
Yani
<laughs> O kulaklar çok zor zaten.
garip garip şeyler ya. Vallahi yani.
Format o ama.
E, o da var yani. Demek ki ama o belki
Ama düşün bak iki milyon falan jeton topluyor Onur Sermik bir gecede yani. Az buz bir şey değil yani.
tabii abi yani yani
Hepsi bunların dolar üzerinden. Düşün.
boşuna o,
Dolar yükseldikçe bunların kazancı da yükseliyor. Çok tatlı kazanç var.
o kurguyu yapmıyor boşuna o.
Ya, ya aynı şekilde Hülya Mezgin tek kişilik şey gibi, şirket gibi yemin ediyorum kadın.
Allah Allah.
Ondaki refah günde dört yüz beş yüz dolara para demiyor. En en az o da yani.
Yani e, bir sürü star da öyle yani. Çok çok şey. Çok para kazanıyorlar ya. Ben arada hesap ediyorum. Ulan diyorum boşuna okumuşuz bu kadar. <laughs>
Yani Cem Yılmaz hesabı gibi değil mi? Mekana oturunca bir hesap edersin ya. O hesap oluyor yani.
Ya Onur Sen ne demek iki milyon jeton bir gecede?
Ulan ne yapıyor bunlar diye.
iki milyon jeton demek yirmi bin dolar demek. Yani yirmi bin dolar. Yani bir, bir buçuk iki saatte falan kazanıyorsun. Düşünsene böyle hangi işte böyle bir şey var? Ee, Ce- Cem Yılmaz falan olacaksın ki stand-up yapacaksın ki böyle bundan iyisi Cem Yılmaz. Onu da her zaman yapamazsın. Bu adam her gece açıyor yani. Yani.
Yani tabii Cem Yılmaz'ın tırnağı olamaz da neticede. Ama yani kazanıyor yani. Sonuçta para kazanıyor.
Ya elli bin kişi izliyor adamı. elli bin kişi aynı anda.
Evet ya.
Yani para basma makinesi adam.
Ya dedim ya bana, benim hani hakikaten ya izliyorum da şöyle bir bakayım ne var diyorum yani yok abi yani ben orada duramam yani hani bana bir şey geliyor. Ya benim kafamı boşalttı öyle bir şey olmuyor ben.
Ay, güldürüyor. Ama gerçekten güldürüyor.
Ya yani
<laughs>
ben saramıyorum yani orada.
Yani e, kaos arıyorsan, rezalet arıyorsan
Evet evet o orada.
e, bu yine bir para yani. O aşağılama, rezalet, kaos, prim yapma, ikiyüzlülük, her şey var ya. Yani
Evet evet. Hani şey e, tadında hani yemek yarışması oluyor da işte ona bok atıyor şey yapıyor ya.
<laughs>
Hani ama bir kurgu da var sonuçta yani. Hani herkes anla danışıklı
tabii canım. Ya bir de her gece yeni böyle bir sürü rezaletler buluyorlar. Ne bileyim. İşte
Yani tabii yani kı- kıs- kısacası abi T V'nin reytingini hani TikTok'ta e, o algoritma içerisinde çözmüşler.
kesinlikle.
Oradan güzel ekmek yiyorlar.
Kesinlikle.
Tebrik etmek lazım sonuçta e, yoluna bakıyor yani.
Kesinlikle yani. Ama sürekli yeni starlar çıkıyor. Gördün mü sana yolladım yeni starı?
Yok kim? Görmedim en son. Bazen günü birlik bakmıyorum ama.
Ay dur göstereyim. Sana e, yeni gönderdiğim videoları görmedin öyleyse. Şu anda küresel yeni bir fenomenimiz var. E, bu C Z N Burak, Nusret, Yasin Cengiz.
Ha.
Bunlardan sonra dördüncü fenomenimiz geldi. Biz, biliyorsun bizim top üç fenomenimiz küresele düşen C Z N Burak, e, Yasin Cengiz, Dibidi Dop Dop Dop. <laughs> Bir de şey e, Nusret, C Z N Burak.
Evet. Dondurmacı.
İşte bu dördüncü geldi şimdi.
Dondurmacı da dörttü ya. Beşinci geldi o zaman.
Ha, don, beşin, doğru, dondurmacı unuttum bak. Dondurmacı dört, bu da beşinci, doğru doğru diyorsun.
Aha. Kimmiş bilmiyorum valla.
E sana şeylerini yolladım işte.
Tamam. E, bakmadım.
Dur.
Okey okey. Bakmadım henüz.
Ha, dur göstereyim sana. E, Maraş'ta bir şey e, satıcısı. Çerezci çerezci.
Ha. <chuckles> Evet.
Ya bu çok acayip, bu <laughs> şeydeki İnce ince Yasemin şeydeki şu ayıp değil mi bu?
Hadi ya. Evet, evet.
Yani e, sürekli arabesk açıyor. Ay, çok enteresan bir tip ya. Yani ben bunu zannettim ki Photoshop'la birisi suratını değiştirmiş ve böyle sürekli önüme çıkıyor, tamam mı? Ay geçiyorum, uyuz oluyorum sürekli ama kaçamadım artık adamdan ve böyle milyonlarca izleniyor her videosu ve küreselde adam yani.
A!
Uluslararası bir sürü fanı var. İnanılmaz yorumlar geliyor dünyanın her yerinden. Bak şu, şu video mesela. on milyon falan izlenmiş şu. Onun bir de bir hareketi var. Bak ikonik bir hareketi var. Böyle yavaş yavaş hareket ediyor. Gözlerini böyle yapıyor. <laughs>
<laughs>
Sonra da böyle yapıyor. Hareketi bu adam.
A, ya herkes var ya.
Bak göz, bak gözlerini kısarken böyle yapıyor.
İkonik bir şey buluyor değil mi abi? Ha. <laughs>
Adamın olayı bu. Bak başka hiçbir hareket yapmıyor ha. Bütün videolarda aynı şeyi yapıyor adam.
Ya çok iyi ya. Hı.
Bütün çerezci dükkanı var adamın. Bildiğimiz, hakkında bildiğimiz bir çok az şey var yani. Bir, e, fıstıkçı fıstık falan satıyor. Aslında müşteri de gelmiyor dükkana. Tamam mı?
Çok iyi.
<laughs> Bu adam böyle yavaş yavaş yürüyüp gözlerini şöyle yapıp şöyle yaparak adam fenomen oldu. Ve milyonlarca kişi takip ediyor yani. İzliyor adamı. İnanılmaz hızlı yükseldi ya. Ya bu adam yoktu yani. Çok yeni yani. Mayıs'ta patladı bu yani. Ve artık diyor ki millet işte anamdan babamdan çok seni görüyorum <laughs> artık falan diyor. Sürekli günde beş tane videosu keşfete düşüyor adamın. Benim önüme geliyor falan diyorlar. Murat Erdem beş yüz yirmi sekiz. Adı da bu. <laughs> Yani inanılmaz TikTok'un şeyi yükseltti mi böyle tam yükseltiyor. Gerçekten viral oldu mu bütün dünya izliyor bu sefer.
Hı hı.
Yani o algoritma ne biçim çalışıyorsa birdenbire milyonlara atıyor yani.
Aynen.
Yani bak en ufak izlenen videosu beş milyon, o sekiz milyon falan yani.
Hadi ya.
Ya bu ne demek? Çok bu adam yani bir ay önce yoktu bu adam. Ya da hiç izlenmiyordu yani. Ne olduysa bu Mayıs ayında oldu. <laughs>
Mayıs ayında bir de Galatasaray şampiyon oldu.
Yani evet bir de o. Ve küresele düştü adam yani.
Vay canına ya.
Yani çoğu yoruma bak, Türklerden çok yabancılar var yani. Bir de çok komik yorumlar. <laughs> Yani çok komik ya.
<chuckles>
Hepsinde de
Ya öbürü de ne oldu abi? Şop dibidi dop dop dop. O da bir şey değildi ki yani hani günün sonunda. Ne?
<laughs>
Ama
o ekmeğine bakıyor. Çok iyi para kazanıyor. <laughs> Yani işte böyle ekonomik krizden e, etkilenen arkadaşlar böyle TikTok'ta eğlence son hız devam ediyor arkadaşlar.
Vallahi helal ya bu, bu adamlara.
<laughs> Çok komik ya bu adam. <laughs> Yani canlı yayınına katıldım, tamam mı bugün adamın. Aynı şeyler yapıyor canlı yayında da aynı şeyler. Hiç konuşmuyor. Aynı hareketleri yapıyor canlı yayında da.
Aa!
<laughs> Ama binlerce kişi izliyor. Binlerce. Ve dünyanın jetonu atıldı adama. Dünyanın jetonu. Ve yabancılar yazıyor sürekli.
Aa!
İşte bu kadar ikonik bir adam var mı? İşte biteriz sana. Yok işte hayranınızız. Dünyanın her yerinden hayranınızız. İşte bizi yetmişlere götürdün. Usta, büyük ustasın bilmem ne falan.
Hadi canım ya.
<laughs> Ve İngilizceleri de geliyor bunların.
<laughs> Ciddi misin ya?
Yani yorumlar İngilizce de geliyor.
Ay çok iyiymiş ya.
Bak millet ne, neler söylemiş. Yeminle hayatımın hatasıydı TikTok yüklemem <laughs> diyor milletin yorumu.
<chuckles>
Yani gerçekten şey. Çok eğlenceli ya. Yani e, bu, bu arkadaşlar boş verin dolar kurunu şuyu bu. <laughs> Ya eğlence son hız devam ediyor TikTok'ta yani. Boş ver. At göbeceğini.
<chuckles>
<laughs> İzle şu fenomenleri. Hiçbir sıkıntı kalmaz.
Vallahi ya. Çok iyiymiş ya bu. Ben bunu anımsadım ya.
Evet.
İsim, isim olarak bilmiyorum da anımsadım.
Aynen. Arkadaşlar bunların videolarını aşağıya ekliyoruz. İzlersiniz. Ee, hoşça kalın. Görüşmek üzere.